Merhabalar değerli takipçilerim, Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim, Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Evlerimize huzur, hanemize bereket versin değerli takipçilerim. Böyle gördüğünüz gibi lila rengi ipim var. Ben bu rengi çok seviyorum. Ve zincirimi hazırladım. Sizlerle birlikte çok güzel modeller öreceğiz inşallah. Evet, şöyle kenar olsun diye doladım tığımı, iki tane atladım ve şöyle 1 2 tekrar doladım. Şöyle arka kısımdan dolandım. Şöyle bakın. Bir zincir, bir zincir atladım. Şöyle bir zincir atladım. Tekrar doladığım tığımı şöyle dolandım. 1 2, bakın şöyle. Bir zincir, bir zincir atladım. Şöyle doladım tığımı. Şöyle geri geldim. Şöyle. Şöyle bakın. Çapraz bir model oluşuyor. Şöyle bir doladım. Şöyle geri geldim. <clears throat> Çok pardon. Şöyle bakın. Bir zincir, şöyle iki tane atladım ve geri döndüm. Şöyle arka kısımdan dolandım. Şöyle çok kolay, çok güzel bir model. Şöyle geri dolanıp battım. Bakın şöyle.
Şöyle battım ve dolandım. Şöyle arka kısımdan battım. Tekrar şöyle battım. Ve dolandım. Şöyle. Başa kadar bu şekilde devam ediyoruz. Bakın modelimiz böyle. Devam ediyoruz. Şöyle bir zincir, şöyle geri dolanıyoruz. Tekrar ipimizi şöyle çekerek şöyle geriye döndük. Bakın. Tam denk geldi kenara da. Şimdi bu çapraz ördüğümüz sıramızı boydan boya şöyle sık iğne olarak öreceğiz. Bütün imleklere batacağız yani. Şöyle. Bakın şöyle.
Sık iğne olarak başa kadar gidiyoruz. Evet, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Bakın. Modelim böyle gelişiyor. Kenarda zincir çektim. Ve şöyle battım. Geri döndüm. Şöyle battım. Bir zincir çektim. Şöyle battım. Ve şöyle geri geldim. Battım. Bakın. Çok güzel şal olur. Bluz olur. Eteğ şal olur yani. Süveter olur. Yani uygun gördüğünüz şekilde örebilirsiniz. Ben çok beğendim. Örmesi keyifli bir model. Şöyle geri dönüyoruz.
Bakın şöyle battım, bir zincir, şöyle de geri geldim. Bakın şuraları kendiniz ayarlayacaksınız. Şöyle geldim bakın. Şöyle battım, bir zincir. Tekrar şöyle geri geldim. Şöyle. Evet değerli takipçilerim, biraz hızlı ördüm galiba. O yüzden şöyle bakın, batıyoruz, ipimizi çekiyoruz, bir zincir, sonra geri dönüyoruz. Bakın şöyle. Yani imlek kaçırmış olabiliriz sık iğnede. Bunun için onları yani kendiniz halledersiniz. Evet. Zincirimi çektim. Şöyle kenara battım. Şöyle çektim. Zincir ve şöyle geri döndüm ve bakın şöyle. Tekrar bakın tersine döndüm ve şöyle zincir çektim. Şekilde devam ediyoruz. Şöyle başlığına battım. Bir tane atladığımız için ortasından battım. Kenarına battım. Bu şekilde şöyle bakın devam ediyoruz değerli takipçilerim.
Çabuk da ilerleyen bir model. Keyifle yani örüyorum. Boşluğa batıyorum. Çaprazın tepesine batıyorum. Boşluğa batıyorum. Çaprazın tepesine batıyorum. Boşluğa batıyorum. Ve bu şekilde yapıldı mı tam denk geliyor. Tekrar örmelerimiz. Ama dediğim gibi farkında olmadan fazla olabilir. O da sorun olmaz, hallolur. Bunu da kenarındakini de fazlalık olarak battım. Evet, bu şekilde devam ediyoruz değerli takipçilerim. Bakın şöyle batıyorum. Geri dönüyorum. Şöyle batıyorum. Evet. Bakın şöyle zincir çektim kenara. Şöyle bir zincir geldim. Bakın şuraya battım. Tepesine, çaprazın tepesine battım. Bir zincir. Şöyle geri geldim. Çaprazın, diğer çaprazın tepesine battım ve şöyle ipimi uzattım.
Tekrar aynı şekilde bir zincir, şöyle geri döndüm. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim modelim böyle oldu. Şahane bir model, harika. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, beni bu zamana kadar izlediğiniz için, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımda kalın, kanalımı takip etmeye devam edin. Eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.